Selam arkadaşlar. Sesin izini sürmeye hoş geldiniz. Bu sahnede dinleme eğitiminde süreçleri birlikte açacağız. Dinleme öncesi aşamada neler yapılır?
Dinlemeye hazırlık yapılır. Ön hazırlık, araç gereç hazırlama, oturma düzeni belirleme, zihinsel hazırlık, ön bilgileri harekete geçirme, anahtar kelimelerle çalışma, metni tanıma ve tahmin etme, amaç belirleme ve yöntem teknik seçme. Örneğin, öğrencilere konuyla ilgili sorular sorulur. Anahtar kelimeler belirlenir, başlıktan ve görsellerden içerik tahmini yapılır, bu metni niçin dinliyorsunuz sorusu yöneltilir, dinleme türü seçilir. Aktif, sorgulayıcı, takip ederek dinleme.
Dinleme sırasında hangi çalışmalar yapılır?
Üç temel çalışma vardır. Sözlü anlama, dinlenen metin seçilen amaç ve yöntemlere göre değerlendirilir. Öğrenciler, ilginç buldukları bölümü nedenleriyle anlatır, zihinde canlandırır. Zihinde yapılandırma. Konu, ana düşünce, yardımcı düşünceler belirlenir, bilgiler sıralanır, sınıflanır, ilişkilendirilir, ön bilgilerle yeni bilgiler bağlanır. Bilgiyi uygulama. Öğrenciler öğrendiklerini günlük yaşamla ilişkilendirir, örnekler verir, farklı çözümler bulur, metni sorgular ve yorumlar.
Dinleme sonrası aşamada neler yapılır?
Bu aşama değerlendirme sürecidir. Öğrenciler öz değerlendirme yapar. Dinleme öncesinde konuşulan konular ve dinleme sırasında alınan notlar yardımıyla özetleme, değerlendirme, soru-cevap çalışmaları yapılır. Dinlenen metinle ilgili sorular cevaplanır, metnin sözlü veya yazılı özeti çıkarılır. Olay sırasına göre resim veya cümleler dizilir. Metne uygun başlık önerilir. Amaç, süreci anlamak ve öğrenmeyi pekiştirmektir.
Demirel bu süreci nasıl tanımlar?
Üç ana başlık altında. A. Dinleme öncesi, tanıtma, kestirme, yeni kelimelerin öğretimi, amaçlı dinleme. B. Dinleme sırası, öğretmenin metni yüksek sesle okuması, tonlama ve vurgulara dikkat çekilmesi, öğrencilerin not tutması. C. Dinleme sonrası, sorulara cevap verme, özet çıkarma, olay sırasına göre düzenleme, başlık önerme.
Saygıdeğer izleyiciler ve kıymetli hocamız, bu süreç evreninde bizimle yürüdüğünüz için teşekkür ederiz. Sesin izini sürmek burada sona erdi. Selametle kalın.